Ehliyet T V kanalından herkese merhaba. Bu videomuzda on bir Şubat iki bin on yedi tarihinde gerçekleştirilecek olan ehliyet sınavına yönelik ilk yardım bilgisi sorularına bakacağız. Birinci soruyla başlıyoruz. bir. Çok sayıda yaralının olduğu kazalarda kazazedelerin durumu değerlendirilir ve öncelikli müdahale edilecekler belirlenir. Buna göre ilk önce müdahale edilmesi gereken kazazede aşağıdakilerden hangisidir? A. Ölmüş olan, B. Ağır kanamalı olan, C. Birinci derecede yanığı olan, D. Ayak bileğinde burkulma olan. Doğru cevap B şıkkı ağır kanamalı olan. iki. Kazazedelerde görülen kırık ve ezilmeler hangi sistemi ilgilendiren bir konudur? A. Boşaltım sistemini, B. Dolaşım sistemini, C. Hareket sistemini, D. Sindirim sistemini. Doğru cevap C şıkkı hareket sistemini ilgilendiren bir konudur. üç. İlk yardımın A B C'si olarak kabul edilen uygulamalardan A neyi ifade etmektedir? A. Hava yolu açıklığının değerlendirilmesini, B. Kan dolaşımının değerlendirilmesini, C. Solunumun değerlendirilmesini, D. Kanamanın durdurulmasını. Doğru cevap A şıkkı hava yolu açıklığının değerlendirilmesini ifade etmektedir. dört. Ağızdan ağıza suni solunumda verilen hava miktarının yeterliliği kazazedenin hangi durumundan anlaşılır? A. Yüzünün sararmasından, B. Nabız sayısının azalmasından, C. Vücut sıcaklığının azalmasından, D. Göğüs kafesinin yükselmesinden. Doğru cevap D şıkkı göğüs kafesinin yükselmesinden anlaşılır. beş. Verilenlerden hangileri atardamar kanamalarına ait bir özelliktir? bir. Sızıntı biçiminde ve hafif olması. iki. Koyu renkli ve taşma tarzında akması. üç. Kalp atımına uyumlu şekilde fışkırarak çıkması. Doğru cevap C şıkkı yalnız üç. altı. Kanamanın fazla olduğu bacak yaralanmalarında kanamayı azaltmak için basınç uygulanacak bölge aşağıdakilerden hangisidir? A. Kasık iç kısmı, B. Kolun üst kısmı, C. Bacak dış kısmı, D. Karnın ön üst kısmı. Doğru cevap A şıkkı kasık iç kısmıdır.
yedi. Aşağıdaki durumların hangisinde kazazedenin bacaklarının otuz santimetre yukarı kaldırılması doğru bir ilk yardım uygulamasıdır? A. Şok durumu. B. Beyin kanaması. C. Ayak bölgesinden yılan sokması. D. Akciğer zedelenmesi ve kanaması. Doğru cevap A şıkkı şok durumu. sekiz. Aşağıdakilerden hangisinin kendiliğinden oluşmuş burun kanamalarında yapılması yanlıştır? A. Temiz bir bez ile yapılan tamponun buruna yerleştirilmesi. B. Çeneyi göğüsten uzaklaştırarak başın geriye çekilmesi. C. Burun üzerine ve enseye buz konulması. D. Yüzün soğuk su ile yıkanması. Doğru cevap B şıkkı çeneyi göğüsten uzaklaştırarak başın geriye çekilmesi yanlıştır. dokuz. Baş yaralanmalarında kafatası kırığını düşündüren en önemli bulgu hangisidir? A. Yüzün yaralanması. B. El bileğinin burkulması. C. Köprücük kemiğinin kırılması. D. Kulaktan ya da burundan kan ya da sıvı gelmesi. Doğru cevap D şıkkı kulaktan ya da burundan kan ya da sıvı gelmesi. on. Aşağıdaki yaralılardan hangisinin sedyesiz ve oturtularak taşınmasında tehlike yoktur? A. Şoka girmiş olan. B. Omurga kırığı olan. C. Kol kemiği kırık olan. D. Kalça kemiği kırık olan. Doğru cevap C şıkkı kol kemiği kırık olan. on bir. Aşağıdakilerden hangisi koma halinin belirtilerindendir? A. Kötü kokulara karşı burnunu tıkaması. B. Sorulan sorulara anlamlı cevap vermesi. C. Gözleri ile hareket eden cisimleri takip etmesi. D. Yutkunma, öksürük gibi tepkilerin kaybolması. Doğru cevap D şıkkı yutkunma, öksürük gibi tepkilerin kaybolması. on iki. Göğüste kuvvetli ağrı nedenleri arasında en sık olarak görüleni aşağıdakilerden hangisidir? A. Kalp krizi. B. Yüksek ateş. C. Görme bozukluğu. D. Ayak bileğinde burkulma. Doğru cevap A şıkkı kalp krizidir. on üç. Aşağıdakilerden hangisi yaralı taşımalarında uyulması gereken kurallardandır? A. Kazazedenin mümkün olduğunca çok hareket ettirilmesi. B. Kazazedenin baş, boyun, gövde ekseni esas alınarak en az altı destek noktasından kavranması. C. İlk yardımcının kalkarken ağırlığı sırt kaslarına vermesi. D. İlk yardımcının kendi sağlığını riske atması. Doğru cevap B şıkkı, kazazedenin baş, boyun, gövde ekseni esas alınarak en az altı destek noktasından kavranması. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone olduğunuz takdirde yüklenen yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyor. Hepinize ehliyet sınavında başarılar diliyoruz.